Herkese merhaba. Canlar, nasılsınız? Evet, Tım Tom Tom ailesine hoş geldiniz. ASMR deyince akla Tom Tom gelsin. Çünkü gerçekten sizleri rahatlatıyorum. Sizleri rahatlatıyorum. Bugün kraker yiyeceğiz. Ve kraker yerken hem iştahımız açılacak hem de rahatlayacağız. Rahatlayacağız. Siz hala kanalıma abone olmadınız mı? Abone olun ve videolarımı beğenerekten zirveye çıkmaya devam ge, devam ge, devam ge. Evet, ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, bugünkü menümüz burada kardeşlerim. Sırasıyla deneyeceğiz. Evet, ilk formla başlayalım. Domates, zeytin ve kekik diyor. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş kardeşlerim. Hemen şöyle bırakıyorum. Önce buyurun. Beraber olsun. Buyurun. Fena değil. Önce sağlık. Bağlıklarım diyet. Diyet uyguladığım için. Yani 2 kilo verdim, daha da vereceğim. Fena değil. Rahatla. Bir tane daha.
Sıradaki gördüğünüz üzere bu da etinin bu limon kepekli, limon lifli kepekli. Hemen buyurun, çıkarttım. Hemen yiyelim. Çok düşük şeker var ama fena değil. Harika. Harika. Mükemmel. Evet, sıradaki Ülker'in altın başak birisini. Şimdi de bunu deniyoruz. Evet, ta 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 tam. Al, buyur. Beraber olsun. Aç ağzını. Aç ağzını. Hadi.
Bravo, gayet güzel. Tamam. Sen de buyur. Süpersin. Sen de buyur. Harika. Şimdi sırada ben varım. Ben yiyorum. Evet. Tek kelime mükemmel. Rahatlıyor muyuz? Rahatlıyor muyuz? Rahatla. Rahatla. Arkana yaslan ve bana adapte ol. Bana adapte ol. Buyur.
Evet kardeşlerim, nasıl, beğendiniz mi? Böyle içerikler gelsin diyorsan videomun altında mesaja yazabilirsiniz veya benden ne istiyorsunuz? Bunu dile getirirseniz ben de uygularım. Uygularım kardeşlerim. Dediğim gibi emeğe saygı yönünden rica ediyorum, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz ve beğeni atmayı da unutmayınız. Hedef, zirve ve günden güne de büyüyoruz. Büyüyoruz, büyüyoruz. Kardeşlerim, ben sizleri rahatlatmak için elimden gelen neyse gayret ediyorum. Siz benim takipçimsiniz. Sizinle gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim kardeşlerimsiniz. Sizinle gurur duyuyorum. Ve videomu sonlandırmadan önce şunu dile getirmek istiyorum. Kimseyi kırmak istemiyorum. Dilediğim kadar insanlara cevap veriyorum. Bazen dengesiz sorular soruyorlar. Cevap vermedin mi? Niye cevap vermedin? Ben veriyorum, bakabilirsiniz herkesin yorumlarına saygı çerçevesi içerisinde cevap veriyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.